Evet, Sayın Başkanım, çok değerli Ticaret Odası, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, yine kulüp başkanımız Celil Bey, çok değerli kulüp başkan yardımcımız ve kulübümüzün her zaman destekçisi, şehrimizin önemli simalarından Muhammed Karaoğlu, çok değerli teknik direktörümüz Hakan Yılmaz Beyefendi, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok değerli arkadaşlar, bugün Bayburt Spor için yine önemli bir gündeyiz. Bayburt Spor'u gelecek yıla hazırlamanın hazırlığı içerisindeyiz. Bu hazırlık kapsamında tabii ki en önemli aşama elimizdeki mevcut futbolcularla yapılacak çalışmalar, transfer görüşmelerinin yapılması bir taraftan devam etmekte. Ama bir taraftan da kulübün yönetim sorunlarının halledilmesi adına önemli bir girişimde bulunmaktayız. Bir taraftan bildiğiniz gibi geçen yıl çok başarılı bir ikinci yarı geçirdik. İkinci yarının çok başarılı geçmesinde tabii ki kulübe her türlü desteği şehrimiz vermeye çalışıyor. Belediyesinden ticaret sanayi adamlarına kadar. Ama özellikle biz kulüp başkanımız Şemsettin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Geçen yılı çok güzel bir şekilde atlattık. Şemsettin Bey yine onursal başkanımız olarak devam edecek. Maddi ve manevi desteğini bizimle sağlayacak. Ama Celil Bey ile yeni dönemde kulüp başkanlığını Celil Bey ile götüreceğiz. Celil Bey ile götüreceğiz ve yeni dönemde bir taraftan da yönetim sorunlarını aşmak istiyoruz. Bu manada yine Hakan Yılmaz Beyefendi ile hocamızla bir sözleşme imzalandı. Bugün bu sözleşmeyi de huzurlarınızda kamuoyuna bildirmek istiyoruz. Hakan Yılmaz hocamız çok iddialı bir hoca. Türkiye'de federasyon nezdinde, Futbol Federasyonu nezdinde de önemli bir isim. Bu isimle birlikte çalışacak olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Biz geçen yıl futbolcuları kendi katkısıyla motive ederek çok büyük bir başarıya imza attığını söylememiz lazım. İkinci yarıda topladığımız puanlarla kendi grubumuzda 3. sıradaydık bildiğiniz gibi. Bu önemli bir başarıdır. Hakan Yılmaz Beyefendinin bizlere kulüp kurumsallaşması adına ve federasyonla olan ilişkilerimiz diğer alanlarda da kulübümüze önemli katkılar sağlayacağını, özellikle futbolcu halk ilişkisinin sağlanması, futbol kulübünün halkla güzel bir ilişki kurmasında da destek sağlayacağını düşünüyoruz. Yine Muhammed Karaoğlu Bey bu sene sponsorluk anlaşması yapacağız kendisiyle. Kulübümüzde daha önce başkanlık yapmış, önemli katkıları olan bir isim. Kendisine biz Bayburt Spor sevdalıları olarak çok teşekkür ediyoruz. Bu sene çok ciddi bir katkıyı Muhammed Karaoğlu Bey bize sağlayacak. Onunla ilgili de bir takım çalışmalar yapılmakta. Tabii ki kamuoyu önünde her çalışmayı bugün açıklamayacağız. Bazılarını daha sonra açıklayacağız. Ama biz şu anda şunun açıklamasını yapıyoruz. Burada çok değerli belediye başkanımız, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız da var. Kulüp Başkanımız Celil Bey'e yeni dönemde bize vereceği destek için, kulübümüze vereceği destek için teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde şampiyonluk hedefiyle ortaya çıkmak istediğimizi bütün Bayburt sevdalılarının, Bayburt Spor sevdalılarının bilmesini istiyoruz. Biraz hedef büyütmek istiyoruz doğrusu. Bu bir hedeftir. Ulaşabiliriz, ulaşamayız, o ayrı bir konu. Ama Bayburt Spor Kulübü geçen sene ikinci yarıda adından çokça söz ettirdi. Güçlü bir kulüp olma yolunda ilerlemekte. Kurumsallaşmasını tamamlamak üzere. Bu manada Hakan Yılmaz'ın özellikle futbolcularla kuracağı liderlik, yine kulüp başkanımız Celil Bey'in yönetimsel liderliğiyle, bizlerin de manevi, maddi ve manevi desteğiyle kulübümüzü çok iyi noktalara taşımak istiyoruz. Bir dahaki yıl Bayburt Spor'u tüm kamuoyuna söylüyorum, şampiyon yapmak için elimizden gelen desteği sağlamak istiyoruz. Tabii burada sadece bu kulübün şehir içerisindeki destekçileri olduğu gibi şehrimizden çıkmış çok önemli bürokratlar, iş adamları bulunmakta. Ben iş adamlarımıza buradaki iyi niyetli çabaya destek vermelerini istiyoruz. Bayburt'umuzu özellikle ikinci ligde şampiyon yapacak bir kadro oluşturma noktasında kararlıyız. Ve bu hususta iş adamlarımıza Bayburt'u seven çok değerli Bayburt Spor sevdalılarını da kulübe destek verme noktasında desteğe çağırıyorum. İnşallah bunları yaptıktan sonra da başarılı bir kulüp oluştururuz, iyi bir kulüp oluştururuz. Türk sporuna, Bayburt sporuna, Bayburt gençliğine hizmet etmiş oluruz. Ben ilgi ve destekleri için yine kulüp başkanımıza, çok değerli birazdan sözleşme imzalayacağımız Hakan Yılmaz hocamıza, sponsorluk anlaşmasıyla bizlere çok önemli katkılar sağlayacak, aynı zamanda yeni yönetimde de yer alacağını düşündüğümüz Muhammed Karaoğlu beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Bundan başka da destekçilerimiz olacaktır. Onları da zamanı geldiğince kamuoyuna açıklamak istiyoruz. Bayburt Spor'u şampiyonlukla buluşturmayı hedefliyoruz. Hayırlı olmasını, yeni sezonun hayırlı olmasını, biraz sonra yapacağımız imzanın da, imza ve sözleşmelerin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Yıllar boyunca hizmet etmekte mutluluk duyduğum Bayburt'taki spor adına, Bayburt Spor adına, bugün Bayburt Özel İdarespor adına yapılacak olan her çalışmayı Bayburt Belediye Başkanı olarak geçmişte verdiğimiz desteklerin bundan sonra da devam edeceğini ifade etmek istiyorum. Tabii burada en önemli konu yönetim kadrosunun ve yöneticilerimizin kendi bazında değerlendireceği ve planlayacağı konu çok önemli. Artık biz onlara emanet olmuş gibi olacağız. Onlar yönetecekler, biz elimizden gelen desteği vereceğiz. Tabii akıllı yönetimler olduğu zaman bize de daha az iş düşer diye düşünüyorum. Umut ediyorum ki bu sezon elde edilen, özellikle hocamızla beraber Hakan Bey'le elde ettiğimiz tecrübe ki onun kulübü tanımadan geldiği bir dönemdeki başarısı bu dönemde de daha iyi tanıyarak bir başlangıç yapacak. Zaman aralığı da uygun. İnşallah başarılı bir performans ortaya koyacağına ümidim tamdır. Tabii bu arada Muhammed Bey'in geçmişteki tecrübesi de var onun. Tabii kulüplerin en büyük olayı, en büyük desteği sponsorluk. Muhammed Bey'in tabii o bize sponsor olurken biz de ona sponsor olacağız. Elimizden geldiği kadar onun varlığının ve şu anda ortaya çıkardığı ve gerçekten kıvanç duyduğumuz, gurur duyduğumuz bir markanın şu anda Bayburt'taki Bayburt gibi bir yerleşim yerini Türkiye'ye, Avrupa'ya tanıtma adına ortaya koyduğu çaba bizleri son derece mutlu etmektedir. Kendisine şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü bu kolay bir olay değil. Bunu başardığı için de kendisini yürekten kutluyorum. Bizler elimizden geldiği kadarıyla, Sayın Valimin az önce ifade ettiği gibi, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız da buradalar. Gücümüzün yettiği oranda bize düşen kriter, meblağ, onlar standart zaten. İnşallah o konularda elimizden geldiği kadar destek vermeye, Bayburt'u, Bayburt spor severleri gurur duyacağı bir konumda inşallah gerekli ligdeki yerini alacaktır diye düşünüyorum. Bu duygularla yeni sezonun başarılı olmasını gönülden dileyerek hepinizi tekrar ben de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. <clears throat> Şimdi kulüp başkanımız Celil Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alalım sizin de.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Ticaret Odası Başkanım, öncelikle burada olmaktan gurur duyuyorum.
Geçen yönetimde vardım zaten. O yönetimdeki çalışmalarımız artık bu saatten sonra sizin daha, yani sizin desteklerinizi biz hissettik. Allah razı olsun. Bundan kimsenin şüphesi yoktur. Zaten Bayburt halkının da yoktur, bunu biliyor. Biz sadece el birliğiyle, burada tek başımıza kimse bir şey yapamaz. Sizin desteğinizle, el birliğiyle inşallah daha iyi yerlere getireceğinize biz bu kulübü inanıyoruz. Diyecek başka bir şey. Tabii çalışacağız, durmayacağız, gideceğiz, onur etmeyeceğiz, gurur etmeyeceğiz, gideceğiz, insanlarla görüşeceğiz. Bu kulübü en iyi yere getireceğimize biz inanıyoruz.
Sayın Valim, değerli büyüklerim, memleketimizin medarı iftiharı olan kulübümüz 2 yıldır bu ligde mücadele etmektedir. Başta Şemsettin Bey olmak üzere Sayın Valim şahsınıza, belediye başkanımıza, Muhammed abiye çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yeni ligde, yeni sezonda kulübümüz kendisine yakışacağına inanıyorum. Muhammed abiye ve Şemsettin Bey'e, hocamıza, topçularımıza verdikleri emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Biz de ticaret odası olarak ve ticaret erbapları olarak inşallah kulübümüzün yanında olmaya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum.
İnşallah güzel bir yönetim olacak hayırlısıyla. Yani gördüğüm kadarıyla eski yönetimlere nazaran daha güçlü, daha diri, daha ufku açık bir yönetim şekli. Büyüklerin de göstermiş olduğu bir yol üzerine kurulmuş bir yönetim. Ben memnunum. İnşallah daha iyi yerlere gelecek Bayburtspor. Hedef tabii PTT birincilik olması gerekir. Maddi açıdan da öyle, manevi açıdan da öyle. Eğer maddi rahatlık olursa çok daha iyi, çok daha başarılı olur diye inanıyorum. Hayırlısı olsun.
Evet. Evet, Hakan Hocam size tabii geçen yıl tanıştık Hakan Yılmaz hocamızla. Geldikten sonra yoğun bir çalışma, özellikle futbolcuların başta motivasyonu olmak üzere onlarla birlikte sevgi, kardeşlik hukuku çerçevesinde çok başarılı bir ortam oluşturdunuz. Güzel de bir başarı ortaya çıktı ve kulüp yöneticimiz başta Şemsettin Bey olmak üzere Celil Beyler, kulüp yönetimi, sizle çalışmak istedik. Size güveniyoruz. Yeni döneme ilişkin de duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz basınımızın önünde.
Evet. Ben başta basına teşekkür ediyorum. Çünkü onlar en çok ihtiyacımız olan tanıtım noktasındaki gücümüz. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli yöneticilerim, başkanım, arkadaşlarımız. Tabii geçen seneki süreçte çok daha fazla zor şartlarda başladık. 5-6 günlük bir çalışma programıydı. Başkanım eski sporcu olduğu için Kamp döneminin, hazırlık döneminin ne kadar önemli olduğunu ifade etti. Zaman bizi biraz daha güçlü kılıyor. Mevcut ortam da bu sene enerji anlamında çok daha iyi. Kulübün artık borçsuz olması, federasyon nezdindeki itibarı, futbolcu nezdindeki kabul görür kulüp noktası. Bütün bunlar bir araya geldiğinde bizi hedef koymaya artık mecbur ediyor. Şemsettin Başkan'ın yurt dışında olmasından dolayı daha fazla mesai vermesi adına Celil Başkan'a görevi onursal anlamda devretmesi, onun da daha fazla mücadele edecek olması bir anlamda avantaj. Onun maddi manevi desteği, mesai olarak da Celil Başkanımızın yoğunluğu artı olacaktır. Burada bu sene daha farklı olmasını sağlayan temel unsurlardan bir tanesi sponsorlar. Ve ciddi bir sponsorumuz var bizim. Ciddi de bir katkısı var. Önemli bir teşekkür hak ediyor Muhammed Başkanımız. Yönetimde başkan yardımcımız olacağını biliyorum. Ona da başarılar diliyorum. Önemli bir güç bizim için sponsorluk. Diğer gücümüz de şehir. Onların enerjisi çok kıymetli. Not olarak şunu söylemek istiyoruz. Geçen seneden devam eden oyuncu grubumuzdan ilk 11'imizden 9 oyuncumuz devam edecek. Temel gücümüz mevcut oyuncu grubumuzun devam edecek olması. Henüz anlaşmaları yapılmamış olsa da 4 tanesi bizim önemli oyuncumuz. Geri kalan 5 oyuncumuzla da ben görüştüm. İnşallah onlar da devam edecekler. İyi takımın 9 oyuncusunun devam etmiş olması çok önemli bir artı. Bizi kuvvetli kılan unsur. Yapacağımız takviyelerle de hedef takım olma noktasında güçlüyüz diyebilirim. Allah'ın izniyle. Enerjimiz birleştiğinde tüm şehirle iyi olacak diye düşünüyorum. Ben de başta yeni sponsorumuz, sonra yeni yönetimimiz, desteklerimizle birlikte herkese hayırlı olsun diliyorum. Allah mahcup etmesin. Herkese ihtiyacımız var. Herkese ihtiyacımız var.
Hakan Hocam, hedef şampiyonluk. Biz yönetim olarak hedefi şampiyonluk olarak belirledik.
Evet. Evet.
Biz hedefi yüksek koyuyoruz. Sizin de buna ilişkin bu çerçevede çalışmalarınızı, özellikle futbolcularla kurulan ilişkiyi buna ilişkin motive edeceğinizden eminiz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bu arada bana sordular, hemen buradayken söyleyeyim. Uğur'la ve İbo'yla alakalı, İbrahim Adam'la alakalı çok fazla soru geliyor. İkisi de bizle devam edecek şu anda. Zaten bizim oyuncularımız. Bunu da not olarak iletelim.
Şimdi tabii görüş ve düşünceleri aldık. Şerif Hocam, sana da söylemek istediğim bir şey var mı?
Sayın Valim, Belediye Başkanım, değerli büyüklerim. Valla Sayın Valim, bu gücü, bu enerjiyi biz şehir olarak da yakaladığımız zaman bize olan teknik ekip olarak, yönetim olarak inşallah o güven, duyulan güveni boşa çıkarmamak adına gerekli emeği, özveriyi bulunup inşallah hedeflenen noktaya ulaşırız diye düşünüyorum. İnşallah yeni sezon şehrimize, kulübümüze, hepimize hayırlı olur.
Hayırlı olsun.
Başarılar diliyorum inşallah.
İnşallah önümüzdeki sezon yani birinci lige çıkan bir Bayburtspor hedefliyoruz. İdealleri olan, idealist bir takımımız, idealleri olan, idealist bir hocamız var. Bonker, banker bir başkanımız var. Sponsorumuz da Sayın Muhammed Karaoğlu. Kendisine teşekkür ediyorum. 6-7 ay önceki karamsarlıktan sizin sayenizde, Sayın Belediye Başkanımızın sayesinde el birliğiyle çıktık Sayın Valim. İnşallah gelecekte ufuklarda Bayburtspor için, Bayburtlar için hayırlı olur diyorum. Her vurdukları gol olsun. Kalecimizin her attıkları da tutsun. Atanımız iyi oldu, tutanımız da iyi oldu mu Sayın Valim? Bu hedefe varırız inşallah. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.